Bir sıkıntı mı var birader? Üç oldu buradan geçiyorsunuz.
Bacak kadar boyunla posta mı koyuyorsun lan bize kapçık? Gel bakın buraya.
Neyin peşindesin lan sen? Hı? Psikopat mısın oğlum?
Defolun gidin lan bu mahallede, bir daha görmüyorum sizi.
Bak, ya bak lan bir atar yapıyor. Aslanım lan seni. Aslanım oğlum.
Abi beni dövüyorlar abi, bırak lan beni. Abi.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine.
Bu mu oğlum abin lan? Bu mu lan?
O promosyon arkadan gelen abim.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok.
Mami şimdi.
Be, ucuz atlattı. Bu kim lan?
Vallahi ben de bilmiyorum, geldi arabaya bindi.